3D AYT matematik simülasyon denemelerinden bir sorumuz var. Çok sağlam bir soru. Eyüp Bey'in çözümü eşliğinde yapılıyor deneme çözümü. Denklemin en geniş çözüm aralığı 9'a sonsuz eksi 7 olduğuna göre işte böyle bir fx artı mn fonksiyon ordinatına göre falan noktaların apsisler kümesi hangisi diye bize sormakta. Şimdi ne diyebiliriz bu soruda? F fonksiyonu grafiği buymuş. Şimdi biz ne yapmışız? M birim sağa ötelemişiz. N birim de yukarı kaldırmışız ve 1'e yani bir değerini alan x değerleri 9'a sonsuzla eksi 7 aralığında olmuş. Şimdi ben bunu M birim sağa kaydırsam, N birim de yukarı taşısam, 1'e şey oluyorsa bak bir kez burada 9'a sonsuz biraz garip bir görüntü değil mi? Yani şöyle bir 1 değeri var. Ve biz 9'dan itibaren şu 1 değerini almaya başlamışız. Şöyle yapmayayım. Şöyle 1 değerini almaya başladım. Hatta şunu da yapmayayım. Aklımız karışmasın. Şöyle nokta nokta yapayım. Şöyle 1 değerini almaya başlamışız. Ve sonsuza kadar gitmiş bu. Bu fonksiyon acaba bu mu acaba? Kesinlikle. Bir de eksi 7 varmış. Eksi 7 de büyük ihtimalle şöyle olmuş. Şöyle bir geçiyor ya hani fonksiyon. Eksi 7 de büyük ihtimalle buraya denk gelmiş ki böyle olmuş. Aynen öyle. Şimdi burada şöyle bir yorum yapabiliriz. Bunun 12'ye yani artık 9'a 1'den geçtiğini anlamışızdır herhalde. Şu kırılma yerini. 9'a 1'den geçiyor değil mi? Başlangıçta neydi? 12'ye 0'da artık ne? 9'a 1'den geçmekti bu fonksiyonumuz. Peki biz ne yapmışız o zaman? 3 birim sola ötelemişiz biz bunu. O zaman m'yi ne diyeceğiz? Eksi 3 diyeceğiz. Neden? Sola ötelemek demek f x artı m demek. O zaman x artı 3 demeliydik. Ki öyle diyeceğiz. Ve bir birim de yukarı ötelememiz gerekiyor. Neydi buradan? O zaman 1 cevabını diyebiliriz. Ne diyor? Fonksiyon ordinatı yani başka bir fonksiyon tanımlamış. Gx fonksiyonunun ordinatı negatif olan noktaların apsisler kümesi demiş. M ile n'i çarptığımızda burada eksi 3 gelir. Yani fx eksi 3'ün negatif olan noktaların şey demiş. Aslında şöyle de yapılabilir bu. Bu fonksiyonu 3 birim aşağı öteleyip de yapılabilir veya şöyle de yapılabilir. Fx'in 3'ten küçük olduğu noktalar bulununca zaten çünkü bu fonksiyonu gx'in bize sıfırdan küçük olan noktalarını soruyor. Ordinatı gx zaten. Gx'ini de fx eksi 3 yazdığımızda sıfırdan küçük yazdığımızda aynı. Fx küçüktür 3 değerleri de bizim için kabuldür. O zaman y eşittir 3'ü çizebilirim.
Bu y eşittir 3. O zaman şuradan şunu indirdiğimde şurası 3. Şuraya alfa dediğimde şurası da alfa olur. O zaman burası 2 olur. Evet. Biz ne diyorduk? 3'ten küçük olacak değerler. O zaman şu eksi 6'dan başlar. Nereye kadar? Sonsuza kadar gider o zaman, değil mi? Çünkü gerisi zaten ondan küçük. Evet. Eksi 6'dan sonsuza diyebiliriz o zaman. Cevabımız da işaretlenmiş zaten. Ceyhan olacak. Ötelenme ile nasıl yapılabilirdi? 3 birim aşağı öteleyeceğiz, değil mi? 3 birim aşağı ötelendiğinde bu fonksiyon şöyle olur. 12 artık şu eksi 3'e gelir. Şöyle yapalım. 12 şöyle geldi. Eğim değişmeyecek. Şöyle gelecek. Burası 12. 3 birim sağ eksi 9 oldu burası. 3 birim burası da ötelendi. Şöyle olsun. 3 birim ötelendikten sonra burası 9 ise burası 6 oldu. Bize bu fonksiyon sıfırdan küçük olduğu değerler soruluyor. Görüldüğü gibi de eksi 6'dan yine sonsuza değerini bulmuş oluruz. Bence güzel bir soru. Çıkmaya aday bir soru. Böyle bir soru.